Hodgkin hastalığının tedavisine başlanmadan önce dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır. Hastanın yaşı, hastanın klinik durumu, fit olup olmaması, kullandığı ilaçlar, histopatolojik tipi, evresi mutlaka belirlenmelidir. Bunların yanında hastalığın riski de tedavi planlaması açısından önemlidir. Özellikle erken evrelerde, evre 1 ve 2'de hastanın B semptomlarının olup olmaması, sedimentasyonunun yüksek olup olmaması, yaşın ileri olup olmaması, lenf nodunun tutulduğu bölge sayısı, lenf nodunun büyüklüğü, özellikle göğüs boşluğunda mediasten dediğimiz bölgedeki lenf nodunun büyüklüğü erken evrelerde tedavi sayısını belirleyecek kriterlerdir. Bunların gözden geçirilmesi gerekir. İleri evrede ise yine hemoglobin düzeyi, albümin düzeyi, lökosit sayısı, lökositin bir alt tipi olan lenfosit sayısı, hastalığın evresi, yaşı, kişinin cinsiyetine göre bir risk gruplaması yapılır. Bu risk gruplamasına göre tedavi şekli ve sayısı belirlenir.